Ya sen ne dediğinin farkında mısın Ufuk? Nasıl basit bir cezayla kurtulabilir? Benim kızımı öldürdü o. Ömür boyu o hapiste çürümesi lazım.
Perihan Hanım haklı. Bak Ufuk öyle basit bir cezayla kurtulamaz, tamam mı?
Perihan Hanım, Fikret Bey, lütfen biraz sakin olun. Karşı tarafın avukatının savunması kazayen ölüm üzerine. Biz tüm gücümüzle bu olayın teamüden cinayet olduğunu kanıtlamaya...
Daha nasıl kanıtlanacak ya? Belli değil mi? Her şey apaçık ortada. Ya sıyrılmak için kazaydı diyorlar.
Ben karşı tarafın hazırladığı dosyaya göre karşılaşabileceğimiz ihtimalleri size söylüyorum Fikret Bey.
Ya bana ihtimallerle gelme Allah aşkına Ufuk. Ne ihtimali? Ya senin karşı tarafın avukatı dediğin kız Ayşem. Senin yanında çalıştı bu kız. Deneyimsiz genç bir avukat. Hallet artık bunu. Hallet lütfen, bana başarısızlıkla gelme. Ferda o hapisten çıkamayacak.
Yani hayır ya, hapisten çıkarsa gene bize musallat olacak. Ya kurtulamayacak mıyız bu beladan ya?
Yok çıkamayacak, çıkmayacak oradan o. Bunu ya sen sağlarsın ya ben sağlarım.
Daha neyi bekliyorsun anlamıyorum ki. Beni ilgilendirmez. Cezaevinde fazla kalmayabilirmiş. O yüzden acele et. Bitir işini.
Kim geldi Hacer? Merve? Canım benim. Senin doğru bir karar vereceğinden hiç şüphem yoktu zaten. Ait olduğun yerdesin. Gel.
Çok düşündüm. Sen haklıydın anneanne. Olanların vicdan azabını niye ben çekip kendimi cezalandırıyorum ki? Suçlu olan o. Ve ben doğru şey yaptım. Şimdi o diğer kızıyla geçiremediği yılların acısını çıkarsın. Çünkü ben artık onu değil, sadece kendimi düşüneceğim.
İşte benim torunum.
Merve.
Tekrar hoş geldin. Ailemiz yeniden bir arada olacak. Şahin de dönecek eve. Bu zor günleri beraber atlatacağız. Hacer, hadi Merve'nin eşyalarını odasına yerleştirin.
Efendim?
Yardım et.
Tabii ki.
Canım benim. Hadi gel. Salona geçelim biz. Ay, ay. Oh, oh. Geber. Annem mi? Beni annem öldürüyor.